Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane U C şeyi buldum. Çok güzel. U C aldım buradan. Bir tane uygulama buldum. Oradan U C aldım. Dur. Ben U C'mi aldım zaten. İsim kartı almak için yüz seksen U C'de aldım. Uygulamadan. Size de veririm. Oradan isterseniz alabilirsiniz. İsim kartı almak için yüz seksen U C aldım. Hem Royal Pass de aldım hem de fullledim. Carlo da aldım. Ama limit bitti artık, yarın devam edeceğim. yüz seksen hocam geldi mi diye bakıyoruz şimdi, bakalım. Geldim yüz seksen hocam. Bakıyoruz. Arkadaşlar, daha doğrusu arkadaşım buldu, ben de yani herkes alsın dedim. Herkes Royal Pass alsın, set falan alsın dedim. Bakalım yüz seksen hocam gelmiş mi? Bakın arkadaşlar, yüz seksen hocam gelmiş hem bakın karakterlerden. Carlo'yu göstereyim. Seviye fazla arttırmadım. Çünkü U C boşa harcamak istemiyordum. sekizinci seviyeye kadar getirttirdim. Ondan sonra da şey yapmadım. Şu an çekmiyor galiba. Saat gecenin biri. Ha, kullandı. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın Royal Pass'i de aldım.
U C hilesini buldum diye oyuna başladım <laughs> bilin. Oynamıyordum normalde. Bakın direkt elli yaptım. Direkt elli. Hiç beklemeden ve atlayarak elli yaptım. Sizi çok seviyorum. Hadi bay. Aa, ben bir size şeyi de göstereyim. iki dakikaya. Evet arkadaşlar, geldik. Buradan ben al ben aldığım için böyle bir şeyler böyle bir şeyler diyor. Bu, buraya e-postanızı, şifremi girdim. Hiç şey falan istemiyor. Direkt şey yapıp biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye. Dur, altmış olsun, tam kapatacağım. <laughs> Evet arkadaşlar, bye bye.